otuz Ağustos'a kadar üç gün boyunca Yunanlılar öyle arkalarına bakmadan kaçmadı, dövüşe dövüşe çekildiler. Mesela bir Oğlan Mezarı Muharebesi vardır. Biz kendi ellerimizle bulduk. altmış üç tane şehidi vardı küçücük bir tepede. Yani o tepe için altmış üç şehit vermişti beşinci Kafkas Tümeni. Sonuçta otuz Ağustos zaferine de imza attılar. Aslanlar Ovası'nda Trikopis kuvvetlerini kuşatıp imha eden yedi tümenden bir tanesi. Hatta Adatepelere doğrudan süngüyle taarruz ederek o son noktayı koyanlar beşinci Kafkas Tümeni'ydi. Daha sonrasında hikayemiz bitti mi Dadaylı Halit'le? Hayır, bitmedi. Bütün bu çektiklerinin sonunda, aslında sıkıntıların sonunda ona çok güzel talih bir hediye verdi. O da şudur: Trikopis'i esir almak ona nasip oldu. Yani yirmi, önden giden yirmi üçüncü Tümen'den ayrılan bir tabur hazırladı ama o da bir şekilde kendi birlikleriyle çok güzel kuşatarak etkisiz hale getirdi ve Trikopis'i ertesi sabah Mustafa Kemal Paşa'nın huzuruna Uşak'a o götürdü. Yani Trikopis esir düştüğü iki Eylül gecesini Dadaylı Halit'in çadırlı ordugahında geçirdi. Ondan sonra da ertesi gün Sakallı Nurettin Paşa ile ve Kemalettin Sami Paşa ile beraber onu Mustafa Kemal Paşa'nın huzuruna götürdüler. Yani Trikopis'i esir alan komutan olarak da bu şekilde İstiklal Savaşı'nın silahlı safhası sona ererken aslında güzel bir anıyla sonlandı onun için.